Oh keyifler keka. Ya nasıl olmasın? Dün bütün gece Selim'le dans ettik. En güzel tarafı ne biliyor musun? Selim'le beraber olunca insan her şeyi unutuyor. Bilmez miyim? Mesela dördüncü şifreyi bulma sürenin olduğunu. Ne? Hadi <laughs> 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 canım geçmiş olsun. Ferit! Ferit! Anne, burada da mı sensin? <laughs> bir gülemeyecek miyim ben be kadın? <laughs> oh, bizim Ferit meğer ne anasının kuzusuymuş be. <laughs> Görürsün sen ananın kuzusunu. Ya lafı niye bir şey dedik Ferit? Hemen ciddi alıyorsun. <laughs> ne yapalım uyum kurusun. Hadi git. Nerede istersen orada otla meleğim. <gülüyor> <gülüyor> Şu Ferit ne şakadan hiç anlamıyor. Aman dur sakın Duman sakın ot yeme. Kedi mamasının üstüne hiç gitmez ha. Melda, Selda hop alo açık kapıyı. Bu da sana ders olsun Üff. Selda. Bir daha kimseye haksız yere sihir yapmazsın. Of oh Melda of oh. sus ya. Zaten senin yüzünden 3 saat döndüm durdum etrafımda. Melda, Selda açsanıza Hı. kapıyı. Aa Duman'ın sesi değil mi bu? E ne zaman çıktı bu dışarı? Tahsin. Ben şunları sevdalara götürüp geliyorum. Ya açsanız da şu kapıyı. Duman. Evet benim. Tanıyamadın mı? Hayır. Ya bırak gevezeliği al beni içeri bak. Kurban bayramı yaklaşıyor. Bir gören olacak. <gülüyor> <Ay>. <gülüyor> Eyvah. Evet meleğim. Sihir kullanma ehliyetinle vedalaşabilirsin. Ya. Bir dakika. Ya 5 var. Yani benim daha henüz sürem bitmedi. Ha canım, saat 8 oldu bile. Şaşkoloz kız. Ya, e, iyi de bu benim sihirli saatim. Yani geç kalması mümkün değil. <laughs> Öyle olsa ne olacak? Ha, buldun mu ki yeni değiştirdiğin dört şeyi? Daha önce üçünü bulmuştum ama. <laughs> On günde dört taneyi bulamadın. Beş dakikada sonucuyu mu bulacaksın? Bulamayacağımı nereden biliyorsun? Peki neydi o üçü? Sayar mısın canım? Sayarım. Birincisi e, sol kolumdaki arı ısıru e, sağ koluma geçti. İkincisi e, renkli renkli süetaryım dolaplardan değil de mağazaların arasından çıktı. Üçüncüsü de e, matematik kitabı Tuğçe'nin çantasından çıktı. Tam kibritle yakacakken ben ona engel oldum. Aferin benim. Peki o zaman dört dakika içerisinde yerini değiştirdiğim o dördüncü şeyin ne olduğunu bul. sıra evet. başladı canım. Ya bari, bari bir ipucu ver ha? Vermem. Oh ne güzel, hem saatimin akrebini değiştir hem de ipucu verme. <gülüyor> <gülüyor> saatimin akrebi. <laughs> ya evet buldum işte. Yerini değiştirdiğin dördüncü şey saatimin akrebiydi. Aferin sana, peki şifre. Şifre, ee, <laughs> şifreyi nasıl bulacaktım? Dördünü birleştireceğim. İyi e de nasıl birleştireceğim bunları? Bir dakika, matematik kitabı, arı ısırığı, renkli süveter, saatin akrebi. <laughs> ne alaka bunlar ki şimdi? <laughs> ya ne yaptın sen? İpucu ipucu diyordun, alsana ipucu. kaldı bir tek. Demek ki bunları kullanacağım. Bakayım. <laughs> Ay aman da aman. Duman. Duman efendi. Abla biliyor musun ben bu dumanın eski halini bilirim. Kuzu gibiydi kuzu. <laughs> gülme Selda gülme. Ne demişler gülme komşuna gelir başına. <laughs> Komşu dedin de Şükran Hanım bu sefer de beni kuzuyla konuşurken yakaladı. Ay. <laughs> <laughs> ...hayal gördüğünü sanıp gülüp geçmiştir. Ya ne gülmesi Selda? Bayıldı kadıncağız. Aman şimdi ayılmıştır gülerek kocasını anlatıyordur. Duman Efendi. <laughs> Uçtun sen Şükran. Ay. Uçtun. Uçtun. Ay. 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 E, gördüm diyorum Tahsin. Kadın kuzuyla konuşuyordu canım. E konuşur konuşur. Sen de çiçeklerinle konuşuyorsun. Ama kimse seni görünce bayılmıyor. Değil mi? Ay. Ay. Ama... ...kuzu da kadınla konuşuyordu. Allah. Ay anne amma yaptın ya. Zaten bu eve taşındığımızdan beri sana bir haller oldu. Ya televizyonun sesini duysan... ...televizyon konuşuyor sanacaksın ha. Kim? Görürsünüz siz. Kanıt diyeceğim size. <laughs> Bana inanmadığınız için... ...rezil olacaksınız. Görürsünüz. Aa... Ay anne. Aa. Sarı. İlk kelimesi sarı. Sarı bir şey. Sarı ne ama? Geriye kaldı. S, M, A, K. İyi de bunlarla ne kelime var ki? Kams. Ee, Max. Mask. Sarı mask. İyi de bunun bir anlamı yok ki. Ama başka da kelime olmuyor. Ne yapacağım? Son on saniye. <laughs> ee, samk. Kas. Smak. Beş saniye kaldı. Mısak. Buldum mısak. dur dur, Mısak diye bir kelime yap. da gör. Bak sarımsak. <gülüyor> <Hey>! <gülüyor> şifre sarımsak, şifre sarımsak. Aman ha tamam, bak bakalım doğru muymuş. <gülüyor> <gülüyor> sarımsak. Yaşasın, yaşasın. Oley, nasıl buldum? Ben yardım etme, senin bulamazdın. Ya boş ver sen onu, ver bakalım beşinci ve son ipucunu. Merak etme, gelecek. Hadi ben kaçtım. Ha, ya nereye gidiyorsun ipucunu vermeden? Ya gelecek dedik ya. Ya sana bir şey soracağım. Ya ben şifreyi bulamadım diye bu kadar dalga geçtin, güldün. Peki son anda niye verdin ipucunu? Canım öyle istedi. Ama insanın canı bir öyle bir böyle istemez ki. Ne yapacaksın işte benim canım böyle ister bir öyle bir böyle. Bu yüzden bana deli Ferit diyorlar canım. Ferit! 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 Tepemde böyle bir anne varken ne yapabilirim zannediyorsun? <gülüyor> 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 beni ilgilendiren bir şey var mı? Gazete okuyorum Selda. Magazin dergisi değil. O zaman yok. Yani Selda, şu dünyadaki olaylara karşı ne kadar duyarsızsın? Ben mi? Ben mi duyarsızım? Tamam. Sor Melda, taşında, geçen sezon yazdıklarda yüzde kaç indirim vardı? Mağaza mağaza isim isim söyleyeyim sana. Hmm, kim acaba? Dikkat et sıcaktır. Bana bir şey olmaz. <laughs> Sihirli güçlerimizin 10 bin bakım zamanı gelmiş. 10 bin bakım mı? Son bakımın üzerinden 10 bin gün geçmiş demek. Ay neyse ki böyle önceden haber veriyorlar da tamamlamamız gereken sihirleri yapıyoruz. E ne zaman gönderecekmişiz? Hemen şimdi. <laughs> Selda, en azından iki hafta önceden uyarı yazısı gönderirler. E başka ne yiyelim? Selda, sen şimdi benden bir zılgıt yiyeceksin ha. Bir uyarı yazısı gönderdiler ve sen haber vermeyi unuttun değil mi? Hayır. Üç tane uyarı yazısı geldi. Ne? <laughs> Melda Hanım, herhalde silahsız bir genç kıza saldıracak kadar acımasız değilsinizdir. Ben dışarı çıkıyorum. Selim ve Ceren beni bekliyorlar kafede. Ayşegül bak dondurma yemek yok. Boğazın ağrıyor sonra. Ya tamam. Bu arada sizin bu suratlarınız ne böyle mahkeme duvarı gibi? Sağ olsun Selda halan sayesinde bir süre için sihirli güçlerimize veda etmek zorunda kaldık. Veda mı ettiniz? Yani aranızda en güçlü ben miyim şimdi? Yani şimdi istesem ben dondurma da yiyebilirim o zaman. Hı? Aa! Aa. <gülüyor> <gülüyor> Hayır! Hala gitmedi. Demek ki yiyebilirim. Ha? senin yüzünden <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. <laughs>